Merhaba arkadaşlar. Şu anda Brezilya'dayız.
Merhaba.
Portekizce'de Brezilya, Brasil olarak biliniyor. Brezilya'nın başkenti olan şehir de Brasília. Yani Brasil ülke, Brezilya'da ülkenin başkenti. Türkçe'de herhalde yani Brezilya şehri ülke ve Brezilya şehri de Brezilya'nın başkenti. Kelly Brezilyalı ve Kelly ile birlikte şu anda bugün Brezilya şehrini gezeceğiz. Brezilya şehrindeki gezimize
Que será o do outro lado?
bir camiyle başlıyoruz. Brezilya Camisi.
Uhum.
Kelly de ilk defa bir camiyi ziyaret edecek. Muy preparado. Çok hazır. <laughs> Kelly bana işte Brezilya şehrini göstermesi gerekiyordu ama ben Kelly'ye gezdiriyorum. Yani ilk defa bir camiye geldi. ¿Qué te parece, qué te piensas sobre el primer visito de un mezquita?
Ah, muito lindo.
Sí?
Me gusta.
<laughs> Muy bien.
<laughs> Gostei muito. Uma cultura muito rica.
Muy bien. Entonces, Kelly bana tur attırıyor şehirde. 60 sene önce inşa edilmiş. Daha önce Brezilya'nın başkenti Rio de Janeiro imiş. Yani o yüzden her şey planlı. Her şey planlı. Yani şöyle bakarsanız uçağa benziyor. Planı ona göre yapmışlar. Sırada bekliyoruz. Biraz beklememiz gerekecek galiba.
Sim, sim,
Beklerken samba öğrenmemiz lazım.
sim, sim.
Arkaya, bir ayağımızı arkaya, daha sonra diğer ayağın serbest bırakıyoruz.
E o outro
Así. Sí, muito, muito, muito.
gosta do Brasil, Brasília, capital. <laughs>
Brezilya'yı seviyorum.
¿Dónde estamos? Ah, lindo.
Museu Nacional.
Tamam. Milli Müze'deyiz arkadaşlar. Oh. No hay mucho cosas, ¿eh?
Não.
Solo fotos.
Eu e ali a Catedral, Ministérios,
A ministerio, sí. Que katedral, kilise, bakanlıklar.
pra lá embaixadas.
Büyükelçilikler de böyle her şeyi planlı bir şekilde yapmışlar. Türkiye'de hemen şurada Yunanistan'ın yanına koymuşlar. <laughs> ¿Dónde estamos?
Embaixada da Turquia, olha lá.
<laughs> Aa, evet.
Uhul! Olha a ponte ali, olha.
Sonunda.
Olha que linda a vista da Embaixada da Turquia. A ponte JK. Aqui temos o Palácio do Itamaraty e lá o Congresso Nacional, o Parlamento Brasileiro. Lá temos o Palácio da Justiça, com aquelas quedas d'água na frente.
¿Dónde?
Estamos na Praça dos Três Poderes. Aqui temos o Poder Executivo, o Palácio do Presidente da República. Aqui temos o Poder Legislativo, que é o Parlamento Brasileiro, o Congresso. E lá temos o Supremo Tribunal Federal, que é o nosso Poder Judiciário, a Corte Suprema.
Ah, lindo.
A bandeira do Brasil e museus. Palácio da Alvorada. A residência presidencial.
¿Dónde estamos, Kelly?
Pontão do Lago Sul, Lago Paranoá, Ponte JK.
<laughs>
Dia lindo!
Jet skis. Brasília şehrinde, Brezilya <laughs> ülkesinin başkentinde Kelly beni gezdirdi bugün. Çok ilginç yerlere gittik. Kelly, çok teşekkürler. Çok teşekkürler. Çok şey yaptık bugün Brezilya'da. Ve günü de Ponte do Sul,
Pontão do Lago Sul.
Pontão del Lago Sul'dan kapatıyoruz. Şöyle güzel bir gün batımıyla. Çok teşekkürler. Muito obrigado.
Oh, de nada.
También görüşmek üzere arkadaşlar. Videomuzu umarım beğenmişsinizdir. Görüşürüz. Güle güle.
Görüşürüz. Gere gere.
Güle güle.
Gre gre.
Güle güle.
Gre gre. <laughs>
<laughs>